Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere YouTube'da kanallarınıza arka plan resmi yapmayı öğreteceğim. İlk öncelikle internet adresimize girelim. Videonun altında linki vereceğim. Girelim. Evet arkadaşlar, sitemiz açıldı. Buradan Web Apps'a basalım. Buradan arkadaşlar Launcher Web Apps. Evet arkadaşlar, burası geldi. Buradan resim seçmemizi istiyor. Daha önceden resim yapmadım. Şuradan arka plan yazalım. Plan. Şu güzel arkadaşlar. Ben bunu alacağım. <clears throat> Evet. Buradan seçelim arka plan resmimizi. Evet arkadaşlar. Buradan yazı tipimizi seçiyoruz. Bir sürü yazı tipi var arkadaşlar. Bakın. Sonra burada bir sürü yazı tipi var. İstediğinizi seçip yapabilirsiniz. Buradan ne yazalım? YouTube arka plan yapımı. Yanlış yazmışız arkadaşlar yapımı. Buradan istediğimiz yazıyı seçelim. Bu güzel. Bu yakıştı. Buradan rengimizi seçiyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Yeşil güzel durdu. Kabul edelim. Burada stickers seven arkadaşlarımız vardır. İstediği sticker'ı koyabilir buradan. Böyle büyütüp küçültüp. Burada ise burası ise çerçeve bölümü arkadaşlar. İsteyen çerçeve koyabilir, istemeyen koymaz. Bir sürü çerçeve var. Birbirinden güzel çerçeveler var. Ben genelde buradakileri kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar daha güzel oluyor. Eskitilmiş gibi duruyor. Eski duruyor.
Evet arkadaşlar, buradan da ayarlama yapabilirsiniz. Ben çerçeve koymayacağım şimdi arkadaşlar. Burası ise arkadaşlar kaplama bölümü. Ben bunları tavsiye ederim. Bunlar daha hoş duruyor. Yapalım. Bir tane. Hangisine basalım? Böyle var arkadaşlar. Değişik duruyor. Bunlar var. Böyle. Daha güzel duruyor. Ben bunu yapacağım arkadaşlar. Kabul edelim. Burası ise arkadaşlar, buradan efekt seçiyorsunuz. İstediğiniz efekti seçebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Buradan şöyle basalım. Bak. Böyle yapıyor. Burası. İstediğiniz efekti seçebilirsiniz. Netleştirme, kalınlaştırma falan. Bu güzel oldu arkadaşlar. Kabul ettim. Daha sonra bu resmi kaydetmek için şu yukarıda save var. Kaydetmek istemiyorsanız close'ya basabilirsiniz. Save'e basalım. Burada yükleme yapıyor. Sonra tekrar save'e basalım. Sonra kaydet diyelim. İstediğiniz yeri seçebilirsiniz. Ben masa üstüne kaydedeceğim. Dosya değiştirilsin mi diyor. Evet diyelim. Sonra arkadaşlar resmimiz oldu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi resmimiz oldu. Sonra bunu YouTube kanalınıza koyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.